Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte komşumu çıldırtacağım. Onu döveceğim. Burada şey varmış. Nerede kalmıştık en son? Eve girmiştik. Evden beni kovmuştu. Atmıştı yine kapıya falan. Şimdi bir daha eve girmeye çalışacağız. Şimdi ben içeri yok ama ama kafasına vurdum. Orada. Gel babuş gel. Artık deneyimliyiz, güçlüyüz, birikimliyiz. Gir. Bu arada ben o şifreleri... Kafam iyi mi la benim? Bence iyi gözüküyor. Ha? İyi iyi. Arkadaşlar dört var, tamam mı? Bak. Şuralara bir şeyler yerleştireceğizmişiz. altı var. altı değil bak, bunu bir tane arkadaş dedi, o dokuz dokuz altı değil. Harbi aynı. <laughs> Burada su var, musluk akıyor. Kapıdaki değirmenci gelmeden dur bakayım. Şurada bir var. bir. Ee, neydi? bir. dört dokuz sekiz. bir dört dokuz sekiz. Evet. dokuz sekiz bir altı. Neydi la bunlar? Ya şurayı kırdım değil mi? Burada bir bebek çıktı. Ben o bebeği... Aa, yine burada. Gel. He. Bir hareketlenme oldu sandım da. Şimdi onu yaptık. Diğeri neydi? Diğer diğer nerede diğeri? dört. Gel bakayım. dokuz bir dört sekiz. dokuz bir dört sekiz. Evet arkadaşlar, bunu nasıl sıralayacağım? dokuz sekiz dört bir yapsak. dokuz sekiz bir. Şey. Beyin. Nerenin bu? Dur bakayım. Şu içeride bir yerde bir tane böyle zırhlı mırhlı kapı vardı. Nerede o abi? Allah Allah Allah. Bu nerenin? Bu nerenin kapısı peki? Bu nerenin anahtarı? Ha! Koş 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 koş. O zaman şuranın. Oğlum bunu ben nereye götüreceğim o zaman? Vallahi bak bilmiyorum ne. Ya bırak, sal beni. Ha, sal beni. Aç kapıyı. Aç, çık çık. Burada bir yere mi vardı? Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Evet. Gelsin la. Yiyorsa gel. Tırpan. Buraya çıkamıyor zaten, onu biliyoruz da. Buraya ne sap koyacağım ben? Evet, burada bu ne? Aa, bu ne?
Oh my god. <laughs> Abi her yere şey lazım ya. Bak burayı da buldum. Buradan da bir şey çıkmadı ya. Dur. Dur. Koy şunu. Oo. Dur. Atma atma. Nasıl kullanacağım ben bunu? Ne yapacağım bunu? Ha, dur. Aa. Bak ben. <laughs> Oha çok iyi. Çek şunun görüntüsünü. Çek şunun görüntüsünü. Acayip iyi. İkişi var mı? Yok. Arkadaşlar makine hazır. Bunlar burada bir dursun. Ben şu anahtarın şeyini bulayım. Anahtarla ben ne yapacağım bununla? Başıma bela oldu ya. Şunu makas lazım abi. Ben makas nerede? Aa! Oğlum şu. Ayda bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir? Ya Rabbi ya. Evet, burayı gezdim tozdum arkadaşlar. Bu ne? Aa. Aa. Ne koyacağım? Aa, pil mi koyacağım? Şu anahtar şurada dursun, pil bulayım geleyim ben, tamam mı? Bekle beni. Oh man, what's up? Burada duruyor delikanlı. Anahtarı da alayım da şimdi bir burada açılacak bir yer yok. Büyük ihtimalle altta bir yere çözeceğiz. Kaçsam? Allah Allah Allah. Hoç. Bak bak shift S E G. Bu ne oluyor abi? M yok. Burada bir poster var. Bak bebeği bulacağım. Nereye gitti bu? O delikanlı da bir dışarıya çıksın. Burada bir şey var. Ağaç ev var. Çık bakayım. Evet. Merdiven. Merdiven çıkamıyorum. İn bakayım. Evet. Burada bir e, çocuk. Oha. Girebiliyor mu buraya? Trampoline. Çaktırma. Evet. Şimdi buradan oraya mı zıplayacağım? Şöyle yapsam. Evet. Bu ne lan? Köpek mi var içeride? O aa, tren varmış. Vay vay, adam ne düzene kurmuş ya.
Evet, böyle bir yer buldum. Burada bir tane kolsuz adam var. Arkadaşlar şu anahtar dursun orada. Çuf çuf. Aha, makas. Makas. Ma makas. Bu ne? Nasıl yapacağız şimdi? Ne yapacağım? Kolsuza kol takayım. Evet. Kimse yok değil mi? Aynen. Peki. Ha. Ha bu. Oradaki gibi olacak. Dur. Okey. Tamam bak, onun yeri doğru. Aynen. Aa. Evet, burada bir buton verdi bana. Bunu buraya takarım. Bunu böyle yaparım. Anahtarım şeyimi ver. Haydi. Vur bakayım oradan. Vur bakayım gel. Bak bak bak. Eyvallah. Anahtarı dur bir, bir saniye. Bir sen şurada dur. Anahtarı bir daha bu kadar uğraşamam ben abi. Şunu at aşağıya. İner alırım oradan ben. Oğlum bu da evden çıkmadı hala da evde ya. Ben şeyi buradan attım ama. Ay şuradan saldım aşağıya ya. Neyse gelip bulurum ben onu. Arka gidelim. Gidelim şuradan bir levyemi de alayım. Şunları kesebiliyor mu? Gel bakayım gel. Şimdi Hacı. Hacı gel şurada bir dur. Hacı. Dur bakayım. Ötecek mi? Ha hadi hadi ya. Çekil şuradan. Neye bakıyorsun lan? Sanki çıkabilecek oradan. Ya hadi hadi uğraştırma beni hadi. See you later baby. Kapat şurayı. Yallah.
Abi ben anahtarı... Hay hay. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Oğlum niye kestim ben orayı? Arkadaşlar orayı ben kestim. Şey şey şey. Geri al, geri al, geri al. Ha ha ha. Zeka. Ya abi benim ağzıma tüküreyim. Vallahi billahi benim ağzıma tüküreyim ya. Ya ne yaptım ben ya? Olacak iş değil ya. İşime taş koydum ya. Abi vallahi billahi yaptığım iş değil ha. Vallahi billahi yaptığım iş değil ha. Acayip sinirim. Çünkü bir daha her şeyi geriden yapacağım. O gıcık, o yukarıya çıkartmam ben o çocuğu. Aç. Her şeyi bir daha yapacağım. Aç. Ver bunu.
Koy bunu. Yukarıya çıkacağım ben. Aç bunu. Bir daha yapacağım. Bir daha oraya geleceğim. Onu da kesmeyeceğim. Öyle bug'la çıkacağım ya. Bu kadar gıcık bir şey olmaz abi. Yukarıya da geliyormuş. Ben bilseydim keser miydim öyle bir şey ya?
İnadım inat. Yaptım arkadaşlar, bir daha bütün <laughs> görevleri yaptım. Makası aldım. Hatta anahtarı da aldım. Şimdi bir tek eve girmek kaldı. Eve gireceğim. O merdivenleri çıktım mı gerisi kolay abi. Bebeği de koydum hatta. Üste çıkacağım, şeyleri kesmeyeceğim ha. Üste çıktığımız an biz bundan kurtulmuş oluyoruz. Neredesin lan? Hadi. Ne? Ne istiyorsun? Of. Abi. Ya Rabbi çok şükür, çok şükür ya Rabbi, ya Rabbil alemin çok şükür. Evet arkadaşlar, bundan sonra korku, tasa, dert yok. Bu çünkü gelemez buraya. Beyni yetmez. Ee, makasımızı aldım. Bak, makasa a, a. Oha.
Bu ne? Kilogram. İyi. Bak. Burayı açmadan geçtim. Bak bak bak. Şimdi bunu şuna takacağım. Evet. Ne yaptı bu şimdi? Nereye gitti oğlum bu? Oh shit man. Anahtar getirdi bana çocuk. Evet, şimdi bu anahtarı nerede kullanacağım ben? Nereye açacağım? Bir saniye, şurada bir tane daha bir şey vardı. Onu... Bak bak bak. Üstün zekalıya bak. Aşağıda kalmış ezik. Oza gidecek mi bu? Ya diyor yürü git ya. Kovalamıyor ki beni. Nemeye gerilim veriyorsun ya? Kovalamıyor ki. Anahtarı buldum şimdi. Anahtarı bulduk. O ne yapacağız anahtarla? Ya bu bulduğum anahtar işe yaramıyor mu? İki tane anahtar buldum. Ne yapacağım ben bunları? Lan yürü git oğlum bak. Senin o yürüdüğün yolları. Ne yaptım ben? Onu da buldum. Abi daha ne yapacağım? Ya sal beni ya. Of. Lan ne senin ağzını burnunu kırarım ha. Yeter ya. Başıma dert oldu bu ya. Uf. Aç kapıyı. Hayırdır, hayırdır. Yürü ben senin kafanı gözünü kırarım. Aç kapıyı. Artist. Artist. Kapıyla oynuyor bak, benimle oyun mu oynuyorsun sen? Kör. Nereye gittin la?
Yıkarım oğlum. Sizin bu evinizi başını... Sizin bu evinizi başınızı yıkarım ha. Adam olun adam. Adam ol. Elini kolunu indir. Bana şekil yapma. Hadi yürü git hadi. Neyse ya. Ne? Neyse. Onu da diğer videoda yapacağım arkadaşlar bak. Güzel üst katı bitirdim, tamam mı? Alt katı da bitirdim sayılır. Şurada bir tane bebeği bulamadım. Onu bulacağım da şu anahtarı nereye monte edeceğim onu bilmiyorum. Onları da diğer videoda buluruz. Neyse videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.